Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber maymuş boyayacağız. Sence ben neredeyim? Ben maymuştayım. Maymuşun arkasındayım. Morlandı şu kulaklar boyayalım. Öbür kulağını da başka bir renk yaparım. Hangi renk geldi? Hangi renk?
Yeşil.
Yeşil geldi. Yeşilden de o zaman şu burnunu yapalım. Maymunumuzun yarısını göstertelim. Berbat oldu. Renk. Ya. Turuncu gelsin. Ben kopya çektim. Şu turuncu olacak.
İlkinde 3 renk kaldı. Hangisi? Bunu atalım. Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar boyamamız bitti. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hemen şurada.